Yeni yılda kullanacağım defterleri göstermeye devam edeceğim. yirmi beşte şu ikisini kullandım ana ajanda olarak. Ee, bu böyle bir sağlık ajandasıydı ve bunun devamında direkt aldım. Çok çok işime yaradı. Bütün sağlıkla alakalı bütün takiplerimi, doktor, ilaç, spor, her şeyi bununla tuttum. Ee, bu direkt, e, aldım yani çok memnunum. Matte Notebook'um da. Dolma kalemi değil ama jel kalemlerle uyumlu olabiliyor. Bunları köşeye çekeyim. Bu da yine Matte Notebook'un böyle benim ana ajandam oldu. Her şey için kullandım ama birazcık çok karıştı içi. Ee, ama çok memnunum. Kağıt kalitesinden, her şeyden ama her şeyden aşırı aşırı memnunum. Kesinlikle tavsiye ederim eğer böyle bir şey kullanmak istiyorsanız. Şöyle içi. Ee, peki bunun yerine ben ne kullanacağım iki bin yirmi altıda? Bir bunu kullanıyorum biliyorsunuz. Bu böyle benim çok gösteriyorum zaten. Bunu full böyle çizimli olarak tutacağım. Niyetim bu. Ee, çizimli ajandam. Bu da Matte Notebook'tan, ee, tarihsiz ajanda diye geçiyor. Kağıt kalitesi çok kalın, çok güzel. E, dolma kaleme falan her şeye uyuyor. Bu tamamen çizimli bir şekilde devam edeceğim bir ajanda olacak. Bunu hiç bozmayacağım. Çok hoşuma gidiyor çünkü bunu böyle takip etmek. Sonra bu aşırı indirimdeydi. Normalde Victoria Journals'dan almak istemiyordum. Şunun kağıdı da çok kalın geldiği için bana. Ama, e, bunu çok indirimde buldum. iki yüz liraya falan aldım. E, ve, e, bu özel bir şey için. <laughs> Burada henüz söylemediğim için bir alan için, yani tek bir şey için tutulacak ve içini çok sevdim. Çok güzel bu da. Ve, e, şu mavinin yerine kullanacağım ajanda da Yuno olacak. Bunu zaten her yerde gördüğünüz bir ajanda. Böyle dikey bir ajanda kullanmış olacağım. Böyle birazcık Hobonichi'ye benziyor. O yüzden heyecanlıyım bunu kullanmak için. Evet, ajandalarım da bu şekildeydi. Daha bitmedi ama kullandığım ve kullanacağım defterler. Devam edeceğiz.